Kocaeli Otobüsçüler ve Minibüsçüler Odası, artan maliyetler nedeniyle Büyükşehir Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne ulaşım ücretlerine %50'lik zam yapılması teklifinde bulunmuştu. UKOME bu teklifi reddetmişti. Red kararıyla ulaşım sektörü paydaşları bir araya gelerek büyükşehir yetkilileriyle görüşmelerde bulundu. Toplu taşıma esnafını temsil eden oda ve kooperatif yetkilileri, esnafın zorda olduğunu söyleyerek, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne yeni zam teklifini verdi. Teklife göre kent geneli ulaşım ücretlerine %75 zam isteniyor. Mustafa Kurt, ulaşım zammı ile ilgili açıklama yaptı. Şu anda beklemedeyiz. Zam oranı belirtmek doğru olmaz ama esnaf grubu olarak sıkıntıdayız. Esnaf odası olarak elimizden ne geliyorsa yapacağız, çünkü mevcut şartlarla iş yapabilme şansımız yok. Normal şartlarda zammımızı yılbaşında almamız gerekiyordu, fakat araya yerel seçim girdi. En kısa sürede gerekeni yapacağız.